Ölüydük be aslanım. Beraber kol kola ölümün üstüne yürüdük ha. Bu can bu bedende oldukça sen benim oğlum sayılırsın. Hatta oğlumsun. Baban olmasan bile hiç fark etmez.
Amca.
Bir şey deme. Ben anladım seni.
Yok amca. Ben sana çok yanlış yaptım. Senden şüphe duydum. Hem de bir değil, iki değil. Sen benimle gözünü bile kırpmadan can vermeye hazırken ben senin hep karşında durdum. Babamı dinlemediğim için çok pişmanım. Onu da dinlemeden etmeden. Ben üzülmeyeyim diye o bize anlatmamış ama ben ona düşman oldum. Sana yaptığımın ne farkı var ki? Sana da sormadan etmeden düşman oldum. Babamdan af dilemek için çok geç ama sen beni affedebilecek misin amca?
Affetmek ne kelime ulan. Sen benim oğlumsun. Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Baran! Oğlum! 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 Ah be oğlum, ne yaptın sen ha? Sakın bir daha böyle bir şey yapma.
Tamam teyzem kızı tamam. Bir delilik yapacıydı ama geçti. Öyle değil mi evlat? Bir delilik anı. Tam ben işte. Gözüme perde indi mi tut tutabilirsen. Ben de tuttum. Bırakmadım. Öyle değil mi evlat? Bırakır mıyım hiç be? O benim oğlum oğlum. Baba oğul olsak bu kadar olabilir. Bakma sen. Atışır tutuşuruz ama aramızdaki bağ kopmaz.
Ah be oğlum. Ya sen ne işlere kalkıştın böyle? Ya abi sen bana niye söylemiyorsun? Ya sohbet ediyoruz diyorsun, şu sohbet ettiğin yere bak.
Amca yeğen dertleşik biraz. Sıkıntı yok. Ama sohbetimiz iyiydi değil mi evlat? Ha? Aramızdaki bütün kırgınlıkları, bütün yanlış anlamaları aha şu uçurumdan aşağı attık gitti. Artık eskisi gibiyiz.
Babam beni affetmiş midir?
O ne demek oğlum öyle? Sen niye aklına böyle şeyleri getiriyorsun Baran? Baban sana hiç küs olabilir mi?
Affetsin. Ne olur. Özür dilerim. Sen yapma olur mu?
Neyi?
Ne bileyim işte Baran üzülür falan diye bana bir şey söylemezlik yapma.
Oğuz Bey, çok teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdiniz.
Rica ederim Narin Hanım.
Oğlum sen arabaya geç haydi. Bakayım da hiçbir şeyden eksik kalmayın komutan.
Son zamanlarda hepimizin başına tatsız olaylar geldi. Hepsi de üst üste geldi. Ne garip olaylar yaşandı değil mi Kendal Bey? Murat Bey'in vefatı. Görüntüler. Görüntülerin bana ulaşması. Özlem Hanım'ın söyledikleri. Maalesef Murat Bey arkasına çok fazla soru bıraktı. Önce Özlem Hanım C D'yi bana getirdi. Sonra Kasım gelip karakoldan C D'yi çaldı. Güya içinde Sibel'le görüntüleriniz varmış. Sizce de tuhaf değil mi?
Sen bir şey demek isteyin.
Yok, hayır. Sadece araştırılacak ve cevaplanacak çok fazla soru var diyorum. Neyse şimdi zamanı değil zaten. Ben görevimin başına döneyim. Döneyim ki cevaplar yerini bulsun değil mi?
Ulan Özlem, şimdi...
Amca dur.
Abi bekleyelim.
Bırakalım teyzem kızım. Esas şimdi bırakalım. Sevgilisiyle kalsın. Şimdi sen ben değil, Ayşe'yi gelir ona.
Abi. Abi bırakmasaydık keşke. Ya da biraz ilerleyip bekleseydik oralarda bir yerde. Benim içim hiç rahat değil.
Sen onu bunu bırak da en ufak bir şeyde yandım Oğuz diye telefon açmasan bu herif bu cesareti bulamaz. Bu konuda ne düşündüğümü ben sana anlatamadım galiba.
Abi ben ne diyorum sana, sen ne diyorsun?
Ne dediğim açık. Bu komutan bozuntusunu gözüm görmek istemiyor. Baran'ın ne dediğini duydun değil mi? Ana ne olursa olsun benden bir şey saklama dedi.
Benim kendime sormaya cesaret edemediğim şeyleri bana sorma abi.
Belli mi olur teyzem kızı? Belli mi olur? Ben sussam, o sussa, bu sussa su akar yatağını bulur. Ama belli mi olur ha?
Narin, Baran nerede?
Yolda gelirken Ayşe'yi gördük, orada kaldı Emine abla.
Ah Narin'im, senin de başın sağ olsun. Sana da Baran'a da Allah sabırlar versin. Baran'ımın doğumunu biliyorum ya, ondan herhalde. Acısı bir başka oturdu içime.
Baran nasıl kızım, iyi mi?
İyi ana iyi. Artık o çok daha iyi.
Ana, biz Baran'la abimi sohbet ediyorlar zannederken Baran kendini uçurumun kenarından atmaya çalışıyormuş.
Sen ne diyorsun kızım?
Ya abim ikna edemeseydi de Baran kendini aşağı atsaydı?
Allah korusun, öyle bir şey olur mu?
Sus kızım sus, ağzından yel alsın.
Demedim mi ben size küçük Kendal asla böyle bir şey yapmaz diye? Nerede onda o cesaret?
Tut şu çeneni yoksa elimden bir kaza çıkacak ha.
Sen bana laf yetiştireceğine babamın ölümüne sebep olduğunu itiraf etsene.
Ne diyorsun lan sen?
Bırak Kendal!
Tümörmüş, şuymuş, buymuş umurumda değil. Babamı döve döve suya atan adam sen değil misin? Herkes biliyor işte. Senin ne mal olduğunu herkes biliyor ama susuyor. Korkuyorlar senden. Ama ben korkmuyorum, anladın mı? Korkmuyorum.
Bana müsaade. Yine gelirim. Allah'a emanet olun.
Melek, kızım minibüs durağına kadar geçiriver hadi.
Babam suçsuz. O yapmadı.
Hepiniz öyle bildiniz. Öyle değil mi? Kendal katil. Ana sen. Emine. Narin. Kendal Murat'ı öldürdü. Vurdu kafasına attı suya ha? Ana sen. Sen beni tüfekle uçurumun kıyısına çıkartıp hem bana hem kendine kıyacaktın. Oğlum, oğlumu neden öldürdün diye sordun. Bir kez olsun, bir kez olsun hakkına geldi mi ana? Oğlum, sen böyle bir şey yaptın mı demek? Gelmedi. Görüntü var dediler. Ana sen değil miydin? Gördüğünün yarısına inan, duyduğuna inanma diye. İnsanı töhmet altında bırakmak günahtır diyen. Ama hepiniz, istisnasız hepiniz inandınız. Çünkü Kendal'ı karalamak kolay. Kendal'ı silmek kolay. O ne ittir, o ne şerefsizdir. Evet, yapmıştır. Gözünü kırpmadan kardeşinin canına kıymıştır.
Kardeşinin oğlunu uçurumun kıyısından almak için canını hiçe saydı bu Kendal. Ama yok, yapmıştır, evet, yapmıştır. Murat çıka geldi, sapasağlam. Hastayım dedi, ondan dedi. Ama yok, inanmayın. Al ana, vur haydi. Katil olmadan vur. Alsana ana. Sen Narin, teyzem kızı, vurmak istemez misin ha? Neden? Daha önce vurmadınız mı ha? Her bakışınızda, her sözünüzde mahkemede ardıma döndüğümde vurmadınız mı ha? Vurmadınız mı? Emine sen vurmak ister misin ha? Haydi. Asım sen babanın sırtına vurmak ister misin oğlum? Neden şimdi çekiniyorsunuz ha? Vurun geçsin işte. El birliğiyle, Yaradana sığınıp. Neye inandınız ha? Neye inanmak istediniz? Bir C D, az buçuk abi kardeş kavgası. Söyle. C D'yi nereye götürdüğünü söyle.
Ama ben bir yere götürmedim.
Yalan söyleme Özlem. Haydi ipin ucundasın zaten.
Baba. Ben, ben götürdüm.
Özür dilerim. Affet.
Babanın sırtına vurmak ister misin dedim. Ama geç kalmışım. Sen çoktan vurmuşsun. Seninle de sonra görüşeceğiz Asım. Ama yılanın başı burada işte, burada. Layık olduğu yerde yaşayacak. Sakın, sakın kimse karışmasın.
Ana, ben götürmedim ya.
Yürü, yürü! Yürü dedim!
Ana.
Çık dedim! Yürü, gel!
Abi ne yapıyorsun ya?
Çantanı hazırla. Bakma öyle, çantanı hazırla haydi! Sana yaptıklarım senin sahtekarlıkların yanında ne ki lan, ne ki?
Abi ben nereye gideyim?
Ben senin ait olduğun yeri bileyim Özlem. Abin de hapisten çıkmış, hasret giderirsin işte, fena mı?
Gitmem ben. Abi ben oraya gitmem.
Lan! Öyle mi? He? Artık sana laf düşmez. Pırını pırtını topla, defol git buradan!
Abi yapma olur.
Kes lan sesini!
Aç şu kapıyı Kendal.
Abi köpeğin olayım yapma. Abi ne olur.
Kendal aç şu kapıyı aç.
Ana! Ana!
Daha evladımın acısını yaşayamadım. Buna da müsaade yok. Aç şu kapıyı aç. Kendal!
Kendal yapma.
Ben sana yapma dedim, etme dedim, akıllı ol dedim ama yok. Bana başka bir yol bırakmadın Özlem.
Ne yolu ya?
Layığını bulacaksın Özlem. Ama seni geberterek elimi pis kanınla kirletmem. Çek ananı, torbanı hazırla. Ananın evine gideyim işte.
Abi ne olur yalvarırım ya. Beni öldüren oraya gönderme ne olur ya.
Bunları bana karşıma dikilip laf sokarken düşüneceydin Özlem. O C D'yi Oğuz komutana götürürken düşüneceydin. Ee Özlem Hanım, keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. Biraz da sen düşün bağlım. Haydi!
Abi yalvarırım gönderme.
Bunu da çok sevdin değil mi? Al bakalım. Abilerinin yanında giyersin artık. Haydi Özlem!
Abi yapma ne olur ya.
Özlem haydi! Haydi çabuk! Yürü dedim. Yürü dedim, konuşma.
Abi yapma ne olur.
Yürü. Yapma ama, yapma ama.
Abi götürme ne olur ya.
Konuşma!
Gözlerime.
Çekil!
Kendal dur! Kendal yapma!
Çekil önümden, yürü!
Oğlum sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun sen?
Bin kez dedim ana, bin kez dedim ama sen hep ardında durdun. Bu sefer olmaz ana, bu sefer olmaz. Çekil yolumdan. Hem kötü Kendal işte, Kendallığını yapıyor. Öyle değil mi ana? Yürü!
Ne yapıyorsun abi ya? Bıraksana yengemi.
Sana da sıra gelecek, sana da. Çekil! Emine çekil dedim. Yürü dedim sana. Yürü.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak şu kızı.
Bana bak sosyete gülü. Duracın yeri iyi bil artık. Acımız var diye sesim çıkmıyor. Ama!
Pek acın varmış gibi durmuyorsun Kendal. Murat'ı daha yeni verdik toprağa. Sense gelmişsin burada hemen.
Çekil önümden!
Kendi alağımız Özlem'in derdine düşmüş anne. Çekil önünden de sıramızı bekleyelim.
Bak, ilk defa en iyinle aynı fikirdeyim ha. Sen kızlarınla ilgilen, ayağımın altına dolanma. Çekil önümden. Çekil dedim!
Kendal nereye götüreyim?
Çıktığı deliğe geri götüreyim ana. Burada rahat battı. Anasının evine geri götüreyim. Yürü! Çekil!
Ağam, beni Fırat'a at, anamın evine götürme ne olur.
Ne güzel dedin işte, orası senin evin. Bak, iyi bak. Burası senin evin olabilirdi. Kıymet bilseydin, edep bilseydin, susman gereken yeri bilseydin olurdu. Ama şimdi çok geç. Tut şunu. Bin. Geç.
Ağam ne olur yapma ya. Ağam beni yaşatmaz. Ne izle geldin der. Ağam ne olur ben öldür ama oraya gönderme ne olur.
Çık. Çık. Çık, çık. Çık.
Ne oluyor lan?
Olan şu. Alın bacınızın hayrını görün. Yarın da boşanma davasını açayım.
Sen ne diyorsun Kendal?
Ben diyeceğimi dedim ulan.
Dur bakalım. Öyle kolay mı bunu alın demek?
Eline parayı sayarken sormadın hiç. Şimdi de geri getirdim. Anlatsın size kendi ne halt yediğini.
Bırakma beni ne olur.
He, bırakma değil mi? Yürü.
Sen esas Sabri abime ne hesap vereceksin onu düşün.
Ne ettin be kızım? Biraz sonra Sabri abin de gelir. Asıl o zaman bittik işte. Asıl o zaman bittik. Hadi gel. Hadi.
Bu bir. Hepinize sıra gelecek, hepinize. Özlemle başladık bakalım. Asıl sana da sıra gelecek, sana da.